Bugünkü konumuz when while konusu. When ve while bağlaçlarının past continuous tense cümlelerinde kullanımları genellikle şu iki formül ile açıklanabilir. When ile beraber simple past kullanıyoruz. When while ile beraber past continuous kullanabiliyoruz. Örnek cümlelere bakalım. When I saw him, he was playing tennis. Onu gördüğümde tenis oynuyordu. When I was playing football, I broke my leg. Futbol oynarken bacağım kırıldı. While I was playing football, I broke my leg. Yine aynı anlam taşımakta. When ve while bağlaçlarının kullanımı ile ilgili genel kurallar aşağıdaki gibidir. Geçmişte devam etmekte olan bir eylem sırasında bir başka eylem olmuş ve devam eden eylemi bölmüşse bu durum hem when hem de while bağlaçları kullanılarak ifade edilebilir. I was eating dinner when the guests arrived. Konuklar geldiğinde yemek yiyordum. I hurt my leg while I was playing football. Futbol oynarken bacağımı incittim. When ile kurulmuş bir zarf cümleciği genellikle temel cümledeki eylemin devam etmekte olduğu zamanı açıklar. Bir eylem olduğunda bir başka eylem oluyordu biçiminde bir anlam taşır. Bu nedenle when'in bağlı bulunduğu cümlede simple past, temel cümlede ise past continuous kullanılır. When bağlacının bu cümlelerdeki kullanışı when simple past, diğer cümlede past continuous şeklinde formülize edilebilir. Birkaç örneğe göz atalım beraber. When he came in, I was studying. I was reading when he came in. Gördüğünüz gibi when başta ya da ortada bulunabilir. When I went out, it was snowing. They were arguing when I entered the room. When, arka arkaya yapılmış eylemleri anlatmak için de kullanılır. Bu durumda her iki cümlede simple past tense ile kurulur. When bağlacının bu cümlelerdeki kullanılışı when ve simple past, yine diğer cümlede simple past şeklinde formülize edilebilir. When he arrived, we went into the cinema. When he left work, he got on a bus and went home. When the teacher asked a question, I raised my hands. While bağlacının bu cümlelerde kullanılışı while ve past continuous, diğer cümlede simple past şeklinde formülize edilebilir.
While bağlacı genellikle temel cümledeki eylem sırasında devam etmekte olan bir başka eylemi anlatmak için kullanılır. Bu nedenle while'ın bağlı bulunduğu cümle past continuous, temel cümle ise simple past'tır. While I was studying, he came in. I left home while my parents were sleeping. Not, bu tür cümlelerde while yerine when kullanmak da mümkündür ancak while kullanımı daha yaygındır. While, birbirine paralel devam eden iki eylemi anlatmak için de kullanılır. Bu durumda her iki cümlede de past continuous tense kullanılır. While'ın bu biçimde kullanımıyla genellikle yakınma, içerleme gibi duygular ifade edilir. While the teacher was lecturing, the students were talking among themselves. I was studying while everybody at home was sleeping. While bağlacının yukarıdaki cümlelerde kullanılışı while ve past continuous, diğer cümlede past continuous şeklinde formülize edilebilir. As. While ile aynı anda kullanılan diğer bağlaç as'dir. While I was coming here, I ran into an old friend. As I was coming here, I ran into an old friend. Her iki cümlede de anlam aynıdır. Just as. Just as daha vurgulu bir anlatımdır. The postman came just as I was leaving home. Just as I sat down at the table, the phone rang. Her ikisinde de just as tam bu işi yaparken anlamı vermektedir cümleye.